1950 yılından bugüne tam 74 yıldır hizmet veren Adnan Menderes Stadyumu'nun yıkım süreci başlamış bulunmaktadır. Yıllarca spora hizmet eden ve içerisinde birçok kıymetli anılar biriktiren bu stadın yıkılmasıyla birlikte yerine ne yapılacağı gündeme gelmiştir. Aydın'ın en merkezi konumlarından birisinde bulunan, halkın en çok ziyaret ettiği alanlar arasında yer alan stadyum mevkisinin spora, sanata, kültüre, doğaya ve vatandaşa hizmet edecek bir alana dönüştürülmesi asli önceliğimizdir. Bu bağlamda önerimiz söz konusu alanın Aydın'ın doğal yapısına ve kültürüne uygun bir şekilde imar edilmesi şartıyla yeşil alana dönüştürülmesidir. Aydın Çevre ve Kültür Derneği olarak doğaya faydalı her projeye katkı sunacağımızı, fakat belirli kişi ve kurumların söz konusu araziyi rant alanına çevirmesine müsaade etmeyeceğimizi, sürecin takipçisi olacağımızı, devam edeceğimizi bildiririz. Saygılarımızla.
Biz çevreciler olarak gelecek kuşaklara daha güzel, daha yaşanır bir kent için buranın tamamen çevreyle ilgili Aydın'ın zaten tam Efelerin göbeğinde kalmış bu yerin tamamen halkın kullanımına açılmasını istiyoruz. Burada amatör spor kulüpleri için belli şeyler yapılabilir. Ama profesyonel spor için buranın tahsis edilmesi demek bu şehrin kullanılmaz hale gelmesi demektir. Şimdiden trafik gördüğünüz gibi yoğun. Şimdiden sıkıntı. Bir deprem gerçek var. Aydın deprem kuşağı üzerinde. Yıkıldığında kentin ortasında toplanacak yere ihtiyaç var. Tam da bura afat ve deprem toplanma merkezi. Aynı zamanda yeşil alan olarak kaldığında bura gelecek kuşaklara kentler, meydanlar, alanlarıyla anılır. Buranın dediğimiz gibi toplumun en geniş halk kitlelerinin hepimizin çıkarına kullanılmasını istiyoruz. Bununla ilgili de bir çevre derneği olarak Aydın'da büyük mücadeleler vermiş insanlar olarak diyoruz ki önümüzdeki günlerde sandık kurulsun ve halk karar versin ne yapılacağına. Halka sormadan yapılan bütün projeleri biliyoruz. En azından eski otogarın oraya yapılan bina büyük bir garabet olarak görüyoruz. Buraların da yeni rant alanı olmasını istemiyoruz.